Şimdi ana haberde özel bir konuğumuz var. C H P Genel Başkan Yardımcısı, Medya ve Halkla İlişkilerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Sayın Burhanettin Bulut bizimle. Hoş geldiniz Burhanettin Bey.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız? Ne var ne yok?
İyi olmaya çalışıyoruz.
Ee, şimdi gündem çok e, hareketli.
Evet.
Özgür Bey'in bugün de açıklamaları vardı. Az önce ekranlara verdik.
Hı hı.
DEM Parti'den Antalya'daki mesajlarını az önce verdik ekrana.
Antalya'daydı, evet.
Ee, bir de bugün DEM Parti'den C H P'ye mesaj var. Pazartesi günü Demirtaş ziyaretiniz, ardından Doğu turu soracağım.
Hı hı.
Çok soru var.
Evet.
Başlayalım. Bir kez daha hoş geldiniz. Şimdi C H P lideri Özgür Özel e, pazartesi günü Edirne e, F tipi kapalı cezaevinde bulunan H D P'nin eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ı ziyaret edecek. Niye gidiyorsunuz?
Hı hı.
Bu son dönemdeki çözüm süreci tartışmalarıyla bir ilişkisi var mı ve ne diyecek Sayın Özel Demirtaş'a?
Ya aslında önceden planlı e, bir e, düşünceydi o ziyaret etme ama e, bugüne kaldı. Bu bir Ekim'de özellikle Devlet Bahçeli'nin o el sıkma e, olayından sonra çok daha anlamlı bir hale geldi. Haliyle yarınki görüşme hem medya açısından bence ülke açısından da kıymetli bir hale geldi.
Ee, peki biraz detay verin.
Evet.
Ne söyleyecek Sayın Özel e, Sayın Demirtaş'a?
Ee, onu genel başkanım bilir elbette. Ee, ama <laughs> şöyle bir direkt direkt <laughs> direkt e, elbette istersen şöyle bir tarif yaparak gelelim.
Ama siz şimdi medyadan sorumlusunuz. Biliyorum biraz tehlikeli sular, hemen kaçmaya çalışıyorsunuz ama bilirsiniz yine iki ismin ne konuşacağını. Tabii.
Yani bir Ekim günü o yapılan e, tokalaşmayı biz önemsedik. Yani bunun ardına bakabiliriz, niyete bakabiliriz e, elbette. E, hatta bir hafta önce sert sözler söyleyen Devlet Bahçeli ne oldu da elini uzatıverdi. Ya ne olursa olsun bir el uzatma bence e, Türkiye'nin isteği, arzusu olan bir durum. E, hatta bunu normalleştirme başlığı altında Cumhuriyet Halk Partisi otuz bir Mart'tan bu yana yapıyor. Unutulan değerlerimiz var, unutulan anlayışlarımız var. Bunu tekrar hatırlatıyoruz. Bu hatırlatma yapılırken eleştiriler de alıyoruz ama başkanımız, genel başkanımız bunu cesur, cesaretle sürdürüyor. O unuttuğumuz değerleri açık, açığa çıkartmaya çalışıyoruz. Nedir bu? İşte partiler arası diyalog. Ya şimdi vatandaş size oy veriyor, meclise gönderiyor. Meclise gönderirken de aslında size söylediği bizim sorunlarımızı çözün. Orada kavga etmek istiyorsanız sokak var zaten, gelin sokakta yapın. Ama mecliste bu sorunları çözmek üzere kurgulusunuz. Ama özellikle iki bin on sekizden sonra partili cumhurbaşkanlığı sistemi, o tarihte hatırlayın yine televizyonlarda işte farklı görüşte insanlar bir araya gelecek, koalisyonlar olacak, belki de hiçbir araya gelmeyenler bir araya gelmiş olacak ve bunun Türkiye'ye faydası olacağını konuşuyorduk. Küçük de olsa bir kesim ama ortaya çıkan tablo hiç de böyle olmadı. Aksine daha da kutuplaştı.
Ve o kutuplaşmadan e, bugünkü iktidar e, aslında faydalandı. Yani her hareket, her girişimi, bazen bize mantıksızca gelen e, politikaları bu kutuplaşmayı sığlaştırdı. Yani daha sıkılaştırdı. E, hedef yüzde altmışlık bir kitle. Bu kitleyi e, nasıl konsolide ederimin üzerine kurguluydu. Ve üç önemli başlıkla hep bunu yaptı. İşte ezanlar susmaz, bayrak inmez, vatan bölünmez. Ama sonuçta e, iki bin on sekizdeki partili cumhurbaşkanlığı sistemi bir dönem bile bitirmeden faciaya dönüştü. Yani bu, bu ayrışma toplumun kendi sorunlarını konuşamaz hale getirdi. Bu ayrışma e, toplum içerisinde, siyasette zaten bir e, sert bir dil e, hakim oldu ama baktığınızda e, büyük bir mutsuz kesim oluşturdu. Yani bir tarafıyla hukuksuzluk, onun ardına işte ümitsizlik ve güvensizlik, bir tarafıyla e, ekonomik adaletsizlik, gelir adaletsizliği öyle bir hale geldi ki artık toplum e, geleceğe ilişkin hayal kurmaktan e, vazgeçer hale geldi. Yani üniversitede bir çocuk okulu bitirince başına geleceği artık biliyor hale geldi çünkü işsizlik. E, ya da çalışan e, o maaşıyla işte ileride ev alabilir miyim diye söylerken bir anda motosiklet bile alamaz hale geldi. Sonuçta e, bu fenalıklar, organize fenalıklar e, bir, bir yerde son bulması gerekiyordu ve bir Ekim o açıdan çok kıymetliydi ve otuz bir Mart'ta e, aslında e, onun önemli bir adımıydı. Partili Cumhurbaşkanlığı sisteminde ya da yirmi iki yıllık dönem boyunca e, mevcut iktidar ilk defa ikinci parti oldu. Bu da o kutuplaşmaya dair yaptığı politikaların aslında ya yeter e, denildiği gün oldu. E, bir Ekim'de bunun topluma yansıyacağı bir zamana dönüşmüştü. O, o açıdan önemliydi. E, dönelim e, işte bu mevcut partiler arasında bir bütünlüğe döner mi? Umut ediyoruz. İşte e, Salı günü Genel Başkanımız bir çağrıda bulundu. E, bu tokalaşmayı, bu söylemleri şuraya çevirebiliriz dedi. yirmi dokuz Ekim Türkiye açısından çok kıymetli. Yani değerler açısından çok kıymetli. İçi boşaltılan değerler açısından çok kıymetli. Sembolik yer olması açısından Çankaya Köşkü çok kıymetli. Bu yapılan girişimlerin, yani bir Ekim'de başlayan, daha sonra hükümet yetkililerinin de ifade ettiği gibi o söylemlerin yirmi dokuz Ekim'de bir vücuda gelmesi sağlanabilir. E, o açıdan biz bu süreci her ne kadar niyet okumadan bakarak olumlu görüyoruz.
Olumlu görüyorsunuz.
Evet.
Peki şimdi e, bu Demirtaş ziyaretiyle ilgili önceden planlıydı dediniz ama öyle bir konjonktüre geldi ki şimdi ne konuşacakları da önemli.
Hı hı.
Çünkü arkasından da bir Güneydoğu turuna çıkacak Sayın Özel ve bu turda da hep Diyarbakır'da önemli mesajlar vereceği kulisleri yansıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ne, ne mesaj verecek Sayın Özgür Özel Diyarbakır'da, ne söyleyecek?
Ya elbette o bölgeye gittiğinde bir, bir önceki e, geziler gibi olmayacak. Çünkü toplumda bir beklenti var. Beklenti çok yükselmiş durumda. Genel Başkanımız da bunu ifade etti.
Bir defa e, cesur bir politika e, çizdiğimizi görüyorsunuz. Özellikle otuz bir Mart seçimleri sonrası bu e, seçimler bize bir sorumluluk verdi. Bundan sonra iktidar namzeti e, görüntüsüyle artık hem sorumluluk alarak ilerleyeceğiz hem de geleceğe ilişkinde düşüncelerimizi aktararak gideceğiz diye ifade ettik. Hatta son kurultayda, tüzük kurultayında parti programına ilişkin çalışma başlattık. Gölge kabine üyelerimiz e, kendi alanlarında çalışmalara başlayacak. Örneğin Sağlık Bakanı, işte bugünkü e, yaşanan olaylar gibi hastadan meslek odalarına, meslek odalarından sağlık çalışanlarına kadar gidip bu memlekette ne sorunlar var onları çıkartacak. Haliyle böyle daha geniş e, konjonktürde bir e, politika izleyen Cumhuriyet Halk Partisi e, Kürt meselesine ilişkin, doğuda e, yaşanan o sorunlara ilişkin kayıtsız kalması mümkün değil. O nedenle bu gezide e, Cumhuriyet Halk Partisi gerek pazartesi gör, yapılan görüşmeler neticesinde gerekse e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin politikalarını anlatmak açısından bir fırsat diye değerlendiriyor. Hazır algılar bu kadar çok e, Cumhuriyet Halk Partisi'ne yönelik e, oluşmuş ise burada somut bir veriler aktaracak. Ancak onu bizim genel başkanımıza bırakıyoruz. Çünkü genel başkan bu konuda kendisini ifade edeceğini söyledi. Hı hı. E, ne söylere e, ya en azından şunu söyleyeyim.
Sürpriz çıkar mı?
E, hani e, siyasette bir laf var diye yandan e, ya da e, topu e, dışarıya atmayacağız. Yani oyunun içerisinde olacağız. Bu konuda Cumhuriyet Halk Partisi'ne düşen ne görev varsa o görevi cesaretle yerine getireceğiz. Onu ifade edebilirim.
Şimdi bir grafik geldi ekranımıza. Yeterli yönetmenim, şimdi okuyabilirim. Şimdi bugün e, D E M e, Genel Eş Genel Başkanları İstanbul'da gazetecilerin bu süreçle ilgili sorularını yanıtladılar. Burada önemli açıklamaları vardı. Bakın ne diyorlar. Umarız bu bir sürece dönüşür. Bir süreç olursa bir samimiyet görebilirsek bizim misyonumuz, varlık gerekçemiz görüşmektir, konuşmaktır, barışa bir yol bulmaktır diyor. Hı hı. Ve bir barış girişimini kimden geldiğine bakarak peşinen reddetme lüksüne sahip değiliz. Ülke yararına, toplum yararına, halklar yararına olan ve samimi her şeye varız. Anayasa değişikliği tartışmaları buna dahil diyorlar. Ve Sırrı Süreyya Önder, Erdoğan ve Bahçeli'ye teşekkür etti. Ben de Özgür Özel'e teşekkür ediyorum diyor e, Tuncer Bakırhan. Sonraki cümle çok önemli. Burayı yorumlamanızı istiyorum. Bu konuyla ilgili tutum ve açıklamalarını önemli buluyorum Özgür Özel'in. Cumhuriyet Halk Partisi olmadan bu iş olmaz diyorlar. Ve hatta yeni bir sürece de Cumhuriyet Halk Partisi'nin öncülük etmesi gerektiğini düşünüyorlar. Var mısınız? Ne diyorsunuz bu açıklamaya?
Aslında biz önceki dönemlerde de vardık. Yani bunu geçmiş dönemde yönetimler de çokça ifade etti. Ee, söylediğim şey şuydu. Bu tür meseleler toplum tüm kesimlerinin dahil olduğu Bir konjonktürde konuşulması gerekiyor diye ifade ettik. Nedir o? Meclis. Siz eğer bu, bu sorunları mecliste görüşmeyip dışarıda görüşürseniz ya da adres olarak Kandil'i, İmralı'yı alırsanız e, o zaman o sorunları çözmekte geride kalırsınız. Ya da geçmiş dönemlerde olduğu gibi bu meseleyi sadece bir parti anlayışı üzerinden ya da gelecekte işte bir seçim var ise o seçimde nasıl oylarımı yükseltirim üzerinden değerlendirirseniz sonuçta sonuçsuz kalır. Örneğin Mehmet Uçum e, sanırım bugünkü haberinde e, sanki bir de, devletin kendisi olduğu üzerinden bir yazı yazmış e, ya da bir tweet atmış.
Evet, açıklama.
Yorumlarına baktığınızda tümüyle devlet e, refleksi üzerinden konuşuyor. E, olabilir, bu, bu da e, yok sayılacak bir durum değil ama milletin kendisi de var. Yani bu sorunu yaşayan toplumun tüm kesimleri var. Hı hı. Burada ifade edildiği gibi otuz bir Mart seçimlerde birinci parti olmuş Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu meselenin dışında kaldığında bu sorunu çözme şansınız yok. Ya da DEM'i dışarı bıraktığınızda bu sorunu çözme şansınız yok.
Doğru. Peki bir dakika, buralar önemli.
Ya da Milliyetçi Hareket Partisi'ni dışarıda bıraktığınızda bu sorunu çözme şansınız yok.
Doğru, çok doğru. Zaten bu sefer Sayın Bahçeli'nin el uzatması çok daha anlamlı hale getirdi.
Hı hı.
Belki e, yepyeni bir süreç, yani çözüm adı çözüm süreci demek zorunda değil Türkiye ama bir barış atmosferinin oluşması için yepyeni bir fırsat penceresi açtı.
Hı hı.
Özgür Bey de zaten grup konuşmasında Sayın Bahçeli doğrusunu yapıyor diyerek e, önemli bir katkıda bulundu.
Evet.
Şimdi DEM'e cevabınız nedir sorusunu bir kez daha soracağım. Buna öncülük eder misiniz?
E,
Yeni bir süreç başlayacak olursa, DEM Parti derse C H P'yi biz önde görmek istiyoruz. Siz buna öncülük eder misiniz?
elbette ederiz. Yani bugün de, dün de, yarın da böylesi önemli bir konu. Yani ülkenin e, geleceğini tıkayan bir, bir konu, konu bir konuda Cumhuriyet Halk Partisi'nin geride durması zaten beklenemez. Ama burada yine söylüyorum, bu, bu meselede şu anda tarafların ifadeleri çok yerine oturmuş değil.
Hı hı.
Yani bir, bir tarafıyla e, iktidarın bir parçası tokalaşarak e, bu, bu meseleleri çözme e, adına önemli bir e, hareket yaptığını ifade ediyor ve e, iyi niyetle bakın diye, diye ifade edebiliyor bunu. Ama diğer tarafta e, ilk günlerdeki e, AK Parti'nin açıklamaları bugünkü açıklamalara mukayese edilirse dün ve bugünküne e, pek de oralı olmuyormuş gibi de bir görüntü var.
Hı hı.
Yani sonuçta e, Afgan...
Sanki AK Parti içerisinde de bir kafa karışıklığı mı var? Efkan Ala dün dedi ki yeni bir çözüm süreci olmaz.
Hı hı. Hı hı.
Yeni sorunlara yeni çözümler gerekir dedi.
Hı hı.
Biraz daha bana göre gri alanda bıraktı benim yorumum.
Hı hı.
Bugün sizin de bahsettiğiniz Mehmet Uçum'sa kesinlikle böyle bir şey olmayacak vurgusu yaptı. Ama C H P böyle düşünmüyor anladığım kadarıyla.
E, ama ama sonuçta tüm partiler E, böyle bir sorun olduğundan e, yana herhangi bir e, hayır yok diye bir ifadeleri yok.
Tartışması yok. Sonuçta Türkiye şehit veriyor.
Sonuçta var.
Bir terör sorunu var.
Evet. E, sonuçta sınır dışında çok ciddi gelişmeler var. Orta Doğu'da yaşananları yok sayma şansınız yok. Ve bunu da bir vesile yapıyorsunuz. Bu konularda en çok geride duran Milliyetçi Hareket Partisi e, ilk adımı atmış durumda. O açıdan e, mevcut iktidarın, yetkililerin böyle zaman zaman bu tür açıklamaları elbette çok önemli. Hiç önemsememe gibi bir durumumuz yok ama böyle bir iklimin oluşması bile çok kıymetli. O açıdan Cumhuriyet Halk Partisi bu, bunu aslında bir fırsat diye değerlendiriyor. Yani Genel Başkanımızın salı günkü grup konuşması, e, bu konuda ifadeleri, bugün demin e, oraya atıfta bulunarak e, ifadeleri bence bu sürece illa bir tanım koymadan, yani buna barış süreci, açılım süreci gibi böyle tanımlar koymadan aslında evrensel demokrasi değerlerine doğru bir yönelme bile bu sorunun çözümünde önemli bir adım olacak. Yani yurttaşlık e, öznesi üzerine, eşit yurttaşlık öznesi üzerine ya da e, toplumun kendini bir başka kesimden daha geride düşünüyorsa o hissi yok etmeye yönelik çabalar, adımlar bence bu işin başlangıcı. Zaten çok kısa sürede bu işlerin çözülmesini beklemek de yanlış olur. Bu kadar uzun süre oluşan bir sorun, hele hele totaliter rejimin varlığında bu sorunlar hem kolay çözülmez hem de çok kısa sürede çözülmez.
Peki somut birkaç şey soracağım.
O, o açıdan bir adım, önemli bir adım diye söylüyorum.
Sayın Bahçeli grup konuşmasında e, terör örgütü P K K'nın lideri Öcalan'a e, P K K'ya silah bırakma çağrısı yap, söyle örgütün silah bıraksın dedi. Siz bu çağrıya nasıl bakıyorsunuz?
Elbette e, silahın bırakılması ve bu, bu konuda şiddetin bir an önce e, son bulması bizim de talebimiz olur. E, ancak yine söylüyorum, bu sadece bir çağrıyla olabilecek bir şey olsa her gün yapalım bu çağrıyı.
Ama Öcalan'ın yapması bu etkiyi yaratırsa siz Öcalan'ın mesela şunu sorayım, devam sorusu.
Ama bunu
Ömer Öcalan'ın e, hem yeğeni hem de e, DEM milletvekili e, Öcalan'ı ziyaret edeceği, bunun için demin bir başvuruda bulunduğunu bugün açıkladılar.
ziyaret etmesi konuşuyor, evet. Hı hı. Hı hı.
Mesela Ömer Öcalan Öcalan'a gönderilmeli mi? Öcalan'ın bir bu konuda mesaj vermesini kamuoyuyla paylaşılmalı mı? Buna nasıl bakıyorsunuz?
Bunların hepsini eğer bu sorunların çözümünde bir adım ise olumlu bakıyoruz. Yani son, sonuçta şöyle değerlendirmek lazım. Ee, Milliyetçi Hareket Partisi şayet Kandil'e mesaj gönderebiliyorsa, şayet Abdullah Öcalan'a mesaj gönderebiliyorsa bu demek ki önemli bir adım atılmış demektir. Yani o açıdan Bunu önemseyip bunun üzerinden bir devam sağlamak lazım. Yine söylüyorum, buna bir tanım koymak, bunu büyük beklentiler üzerinde geliştirmek de çok doğru değil. Çünkü geçmiş dönemde bu yapıldı. Burada önemli olan bunu meclise getirebilmek.
Ya herkes bir yandan bu konuda o kadar tepki gördü ki ben C H P'nin de sütten, yani C H P'nin de AK Parti'nin de hani sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer tavrıyla hareket ettiğini, çok temkinli davrandığınızı hissediyorum.
Yani meclis temsilcileri üzerinde, çünkü herkesi bir evet, çünkü herkesi bir kalıp içerisine konuluyor. Mesela yasaklar var. İşte Kürt kelimesi sakın sakın e, el, elbette.
Siz burada çok önce olsanız vay teröre destek veriyor C H P diyecekler gibi bir kaygınız mı var?
Şimdi biz mesela söyleseydik, e, örneğin biz söyleseydik bu, bunu, e, o yüzden çok önemli diye söylüyorum ya. Mesela biz deseydik, Cumhuriyet Halk Partisi herhangi bir milletvekili deseydi ya Kandil e, bir çağrıda bulunun, e, silahları bıraksın, e, İmralı bu konuda öncü olsun deseydik, vallahi biz şu anda linç yiyorduk.
Doğru.
O nedenle e, böylesi bir meselede hazır böyle bir fırsat varken bunu değerlendirmek lazım. Şimdi milliyetçilik, e, efendim Milliye, Milliyetçi Hareket Partisi sadece buranın sahibi ya da e, inanç meselesi, işte Adalet ve Kalkınma Partisi bu alanın sahibi. Böyle bir şey yok. Aslında topluma baktığınızda biz de e, gayet milliyetçi olabiliyoruz. Biz de gayet inancımız güçlü olabiliyor. Bu, bu meseleye biraz o kalıplardan sıyrılıp bakabildiğimizde önemli bir adım atmış oluruz. Sadece kağıda yazarak ya da anayasa maddesini değiştirerek ya da yasaları değiştirerek e, toplumu yeniden düzenleme şansınız yok. Biraz bu konuda bir hemfikirlik, bir görüş birliğine e, varmak gerekiyor. Bir, bir defa e, elbette canım, elbette.
Temkinli bir iyimserlik içinde olduğunuzu söyleyebilir miyiz?
Yani e, sonuçta buradan dikkat ediyorsanız Milliyetçi Hareket Partisi'nin bu söyleminden biraz da güç alarak ifade ediyoruz. Ama şunu söyleyeyim, e, Cumhuriyet Halk Partisi otuz bir Mart öncesi durumuyla otuz bir Mart sonrası durumu çok farklı. Biz de biz iktidara geliyoruz.
Nedir o fark?
O nedenle bizim şöyle bir zaruretimiz var. Genel Başkanımız Diyarbakır'a gittiğinde ya da bir gün öncesi salı toplantısında, salı grup toplantısında bu konulara ilişkin net ve cesur açıklamalarda bulunacak. Bulunuyor. Bulunmaya da devam edecek. Çünkü biz bu sorunları çözmeye talibiz. Böylesi bir dönemde, yani iktidar namzeti olduğunuz bir dönemde Mehmet Uçum gibi ayar çekmeye falan böyle bir şey yapamayız. Ya da Efkan Ala gibi bir laf söyleyip bunu tartıp biçip acaba buralardan nasıl bir etki alırız deyip bunu ölçemeyiz. Biz bu sorunların çözümüne talibiz.
Net ve cesur açıklamalar yapacak Özgür Özel Salı günü ve Diyarbakır'da.
Beklentileri çok yükseltmeyelim. Yani net dediğiniz şey sonuçta bugünden yarına çözülecek bir durum değil. Onu ifade edeyim. Yani bu meselenin çözümü çok kısa sürede olabilecek bir şey değil. Toplumun bu konuda bir genel kabulü lazım. Genel kabulü içerisinde de milliyetçiler bu alanı kendine, inanç ya da muhafazakarlık noktasında herkes kendi noktasından değil, herkesin ortak noktasını ele alacağı bir konsensus oluşmasıyla mümkün. Ve bu konuda da Cumhuriyet Halk Partisi kendi üzerine düşen görevi de yapmaya hazır.
İyi Parti burada çok daha farklı bir yol izliyor ve onlar biz zinhar buna e, katılmıyoruz, karşıyız. Hatta e, milletin sinir uçlarıyla oynamayın gibi açıklamalar yapıyorlar. İyi Parti'nin tutumu sizden çok farklı. Nasıl yorumluyorsunuz?
Aslında değil. Yani mesela o açıklamanın arkasına evet Türkiye'de bir terör sorunu vardır diye devam ediyor. Yani üst de bunu söylüyor. Bu, bu konunun sadece İmralı'yla çözülemeyeceğini ifade ediyor. Ama bir terör sorunu var. Bu sorunu da çözmek gerekiyor diye ifade ediyor. Tam da bu nokta aslında. Herkes o hassasiyetlerini ele aldığında bir ortak nokta elbette bulunabilecektir. O, o nedenle İyi Parti'nin de dahil olacağı bir sürece ihtiyaç var.
Ha, İyi Parti'ye de çağrınız var o zaman.
Elbette canım, elbette. Bakın yine söylüyorum. Bu meseleye ilişkin çokça girişimde bulunuldu. O girişimler çoğunlukla meclis dışında yapıldı. E, belli güçler etrafında şekillendi. Bunun şeffaf, açık ve mecliste ve bu işin muhatapları tarafından yapılması gerekiyor. Örneğin DEM Parti altı milyona yakın insan oy verdiği bir parti. Şimdi düşünün, altı milyon insanın temsilcisi bir parti, siz tokalaşmıyorsunuz. İlk defa tokalaşıyorsunuz ve bu haber oluyor. E, bu anormalliğin kendisi değil mi zaten? Aslında Devlet Bahçeli de normalleşmeye doğru bir adım atmış oldu. Bu böylesi bir adım en azından onlara oy veren insanların en azından ne kadar kıymetli olduğu ifade edilmiş oldu. Yani bunu İmralı'dan beklemek, bunu Kandil'den beklemek, evet bu da bir realite ama en önemli e, merci meclis ve oraya oy veren insanların temsilcileri.
Peki bir kısa araya gideceğiz. Aranın ardından tam da sizin bu söylediğiniz hani normalleşme var ya, bu normalleşmeden Sayın Özgür Özel C H P tabanının bir kesiminden çok daha aslında eleştiri aldı.
Hı hı. Evet.
Ee, onları soracağım size, bir de anketleri soracağım. Şimdi e, C H P önde mi, AK Parti ile böyle bir at yarışı mı var, ne oluyor? Çok kısa bir ara, bir iki dakika sonra devam ediyoruz efendim. Siz de sorularınızı yazın lütfen. C H P Genel Başkan Yardımcısı Burhanettin Bulut'la konuşmaya devam ediyoruz. Selin Sayek Böke mi arıyor Burhanettin Bey?
Evet, bir şey mi söyledim acaba diye tırstım yani açıkçası.
Yok yok, Selin Hanım'ı da yayına davet edelim buradan, bizi izliyorsa.
E, yurt, yurt dışında diye biliyorum.
Tamam, onun haberi yoktur yayında olduğunuzdan. Şimdi şunu sormak istiyorum. Normalleşme meselesinde Erdoğan e, meclise girdiğinde ayağa kalkmanız, sonrasında resepsiyondaki konuşmalar. Özgür Özel C H P'nin içerisindeki bir grup tarafından çok eleştirildi. Bir muhalifleri mutsuz ettiniz. Nasıl şimdi durum? Arayı düzelttiniz mi?
E, ya Cumhuriyet Halk Partisi'nde bazen bu içeride karışıklık diye ifade edilir ama bu bizim yapımız. Yani içeride demokrasi dediğim böyle bir şey. Çok sessizlik.
E, o, o yüzden de eleştirilecek. Şimdi diğer partilerde böyle bir şey yok. Yani Milliyetçi Hareket Partisi'nin birisi Devlet Bahçeli'ye laf söylesin. Mümkün mü? Anında kapının önüne konulur. Ya da e, mesela görevden alma değil, <laughs> şey kapat, kepenk indiriliyor. İşte bir, bir il kapatıldı diye ya da Adalet ve Kalkınma Partisi'nin hiç böyle iki aday, üç adayın yarıştığını ya da e, işte e, Tayyip Erdoğan'ın karşısına bir adayın çıktığını görmemişsinizdir. Bizde bunlar hep vardı, tarihinde hep var. Belki de yüz yıllık bir parti olmanın gereği de bu. E, iç dinamizm e, bizi ayakta tutuyor. E, bu buradaki e, tartışmalar da tabii yeni. E, bunu aslında bir genel başkanımız hep söylüyor. Mesela otuz bir Mart seçimlerinde şu ifadeyi kullandı. Seçimlerin akşamı genel merkezde. Bu bir zafer değil, bu bir yeni bir sorumluluk. Biz bu sorumlulukla davranacağız diye.
Bizim yayınımızda da bu normalleşmeyi hep e, biz Erdoğan karşısında ayağa kalkmadığımızda Cumhur İttifakı'na oy veren seçmen benim seçtiğim lidere saygı göstermiyorsun diyor.
Şimdi hı hı.
Ben yeni bir şey deniyorum diyor. Bu yeni bir şeyi tabana anlatabiliyor musunuz?
Altı buçuk e, elbette itirazlar var ama yaptığımız işin doğru olup olmadığını somut verilerden alıyoruz, anketlerden alıyoruz, kamuoyu yoklamalarından alıyoruz. Yani kamuoyu yoklamalarında toplumun yüzde doksanına yakın e, bu normalleşme sürecini olumlu buluyor. yüzde doksan ikilerde de ayağa kalkmayı doğru buluyor. E, evet, Cumhuriyet Halk Partisi'nde bu oran düşük doğal olarak ama Cumhuriyet Halk Partisi'nde şu anda e, Cumhuriyet Halk Partisi'nde bu oran hemen arkasına yapılan bir e, kamuoyu yoklamasında yetmişe otuz oranındaydı.
yüzde doksan iki çok önemli. C H P seçmeninin yüzde kaçı destekliyor?
Yani e, otuz kişi bunun doğru olmadığını ifade ediyor. Bu, bu oran bu, bu kadar çok e, sert tartışmaların yaşandığı seçimlerde hakaretlerin, yani tek taraflı hakaretleri e, sürekli hakaretlere maruz kalmış bir toplum oranı olarak bakıldığında aslında çok yüksek değil. Ama mesele şu, bunu niye yaptığımız? Şimdi elli artı bir bir şey var, seçim var. Yani sonuçta siz toplumun en az yüzde birini daha fazla, bir kişinin daha fazla oyunu alarak iktidar olacaksınız. Aldığınız oy oranı ortada. Bunu çeşitli dönemlerde farklı farklı yöntemlerle yapmışız. İşte sağdan bir siyasi aktör getirmişiz partiye ya da masa kurmuşuz, masanın etrafında bir birliktelik sağlamaya çalışmışız. Ama bu defa toplumun tüm kesimlerine hitap eden Türkiye İttifakı diye her fırsatta e, ayrım yapmadan politikasını olabildiğince her bölgeye yayan bir Cumhuriyet Halk Partisi var. Türkiye'nin yedi bölgesinden oy almış yerel seçimlerde. Bu çok kıymetli. Yani uzun zamandır e, olmayan bir şey. E, emekli meselesine bakıldığında bunu sadece Cumhuriyet Halk Partili e, yurttaşlarımız emekli değil, herkes bu konuda sıkıntılı diye ifade etmişiz. Sonuçta biz o kesimden oy almamız lazım. Ve o otuz bir Mart seçimlerinde tam altı buçuk milyon insandan ilk defa oy almışız. Bunu devam ettirmenin yöntemi ne? Onlara bir defa saygılı olmak.
Kucaklamak, saygılı olmak.
Saygılı, her şeyden önce saygılı olmak. Eğer biz iktidar olmak istiyorsak Biraz önce bahsettiğim formüllerin bir kısmını yapmanız gerekiyor ama bunlar yapılmış. Aktör alınmış, siyasi aktör alınmış ama iktidar olamamışız. E, bu bir ittifak kurmaya çalışmışız, olamamışız. Ama bu defa e, aldığımız oy oranı itibariyle bakıldığında bu kucaklaşmanın, bu Türkiye İttifakı'nın sonuçta karşılığını almışız. Ve otuz bir Mart seçimleri sonrası hiç e, ikinci parti olmadık.
Peki. Çok az süremiz kaldı. Heh, tam bunu soracağım. Anketlerde siz kaçsınız, AK Parti kaç son anketlerde?
E, şu ana kadar otuz bir Mart seçimleri sonrası sadece sanırım bir ankette e, ikinci partiydik. Onun dışında hep birinci parti olarak. Bana gelen anketlerin hepsinde e, birinci parti konumundayız.
Oy oranınız kaç?
otuz beş şöyle tabii yerel seçimlerde e, daha farklı e, aktörlerin, yerel aktörlerin de etkisi var.
Düşme var mı biraz?
E, oransal olarak bakıldığında aradaki fark her gün biraz daha artıyor. Sonar'ın en son, Sonar'ın en son anketinde e, aradaki fark on bir nokta beş idi.
Getirin grafiği yönetmenim. Şimdi bugün biz bir anket verdik. Asal araştırma.
Hı hı.
Türkiye'nin sorunlarını hangi parti çözebilir? yüzde otuz sekiz, yani halkın yüzde kırkı hiçbiri demiş.
Hı hı.
AK Parti'de sizin iki puan, iki buçuk puan önünüzde. O da on dokuzlar, siz de on yediler seviyesindesiniz.
Evet. Hı hı.
Bir izleyicimiz diyor ki iktidarın ekonomi politikasının neden başarılı olamadığı, bili-, olamadığı biliniyor ama dolayısıyla anlatamıyorlar. Halk ekonomik program ve kadro istiyor, inandırıcı ve çözümler istiyor. C H P bunu soramıyor, sunamıyor, meydan boş. Ne dersiniz?
Şimdi otuz bir Mart seçimleri öncesi hatırlayın, Genel Başkanımız her e, mitingde, her konuşmasında emekliden bahsetti. Hatta e, bizim arkadaşlarımıza dahil olmak üzere ya başka bir şey de söyleyin, işte e, Türkiye'nin siyasi konularından da bahsedin diye, ama Genel Başkanımız ısrarla devam etti. Sebebi şu: siyasetin gündeminden ziyade vatandaşın, halkın sorunlarını dile getiren bir Cumhuriyet Halk Partisi vardı. Ve doğal olarak da şu, şu oranlara baktığınızda da doğal olarak da Cumhuriyet Halk Partisi'nin neler yapabileceğine ilişkin e, çok fazla gündem yapılamıyor. Örneğin bugün e, bu e, o, konuların içerisinde mesela bizim Sağlık Bakanımızın bugün saat dörtte yaptığı açıklama yer bulmuyor.
Yaptığı açıklama.
Ya da ekonomiden sorumlu arkadaşlarımızın yaptığı açıklamalar yer bulmuyor. O nedenle bu denli yoğun sis perdesinin olduğu bir yerde Cumhuriyet Halk Partisi'nin söylemleri çok e, ortaya çıkmıyor. Hatta biz bir kampanyaya başlattık.
Bitiyor süremiz. Hı hı.
Adı Var Bir Çaresi.
Hı hı, gördüm ben.
Bunun sebebi ne? Var Bir Çaresi'nden anlam ne? Ya herkes sıkıntıda ama bu sıkıntılar çözemeyeceğini düşünüyor.
Ekonomi.
Biz de ya var bir çaresi diyerek aslında e, hangi konuları nasıl çözeceğimize dair sürekli bir e, kamuoyu anlatmaya anlatıyoruz, anlatmaya devam edeceğiz.
Anlatacak mısınız?
E, şu anda parti programımız hazırlanıyor. Mayıs ayında da kamuoyunun önüne net e, cümlelerle çıkacağız.
Tablo çözüm koyacaksınız. Çok teşekkür ediyorum. C H P Genel Başkan Yardımcısı Burhanettin Bulut konuğumuzda önemli manşetler verdi. Çok teşekkürler katıldığınız için.
İyi yayınlar, teşekkürler.
Evet, T V yüz Ana Haber'in sonuna geldik. Şimdi Alfa Petek başlıyor. Herkese iyi akşamlar, iyi hafta sonları. Pazartesi on sekizde görüşmek üzere.